Ne işin var senin burada?
Gelirken ben de kendime aynı soruyu sordum. Sinan'ın yanına niye gidiyorsun, eve dön dedim. Yolda kendimle savaştım. Ama buradayım işte. Senin o söylediklerinden sonra niye kaçtım biliyor musun? Ödüm kopuyor çünkü. Ben daha önce hiç böyle bir şey hissetmedim. Sinan, ben de sana aşık oldum.
Gel gel otur şöyle.
Keşke daha önce tanışsaydık. Yani bütün bu korkunç şeyler olmadan önce. İnsanlar çok üstümüze gelecekler biliyorsun değil mi? Çok çirkin şeyler söyleyecekler.
Umurumda değil. Biz kötü bir şey yapmıyoruz. Ben her şeyi göğüslemeye hazırım, merak etme.
Belki ayrılırız. Belki hapse atarlar bizi. Sarılsana bana. Belki bu kabus biter bir gün. Mutlu oluruz. Olur muyuz?
Olacağız.
Ben gideyim.
Ben götüreyim seni.
Yok yok, sen gelme. Şimdi biri görür biliyorsun.
İyi tamam.
Yarın ararım ben seni.
Tamam.
Günaydın. Her zamanki yerimizde buluşalım mı?
Ben gidiyorum. İpek.
Kimden mesaj? O beklediğimiz kişiden mi?
Yok yok ondan değil. Sinan'dan. Hadi görüşürüz.
Anladım. Buyurun.
Neyi anladın sen? Ayrıca niye Sinan'la buluşmaya gitti bu? Bilmediğim bir şey mi var?
Sevgili oldular.
Ne? Ne zaman oldular?
Sessiz ol ya. Dün gece galiba, bilmiyorum.
Ha, şimdi tam oldu işte.
Şimdi ne isterdim biliyor musun?
Söyle bakalım.
Zamanın durmasını isterdim. Sen de ben hep burada böyle kalırdık.
Ben itiraz etmem.
Hem o zaman her şey önemini yitirirdi. Ben bu kalbimi sıkıştıran korkulardan da kurtulurdum.
Böyle hiçbir şey yapmadan beklemek yoruyor seni.
Evet. Sabahları yataktan gülümseyerek kalkıyorum. Sonra böyle bir iki adım atıyorum. Aklıma yaşadıklarım geliyor. Nefesim kesiliyor. Bugün bugün mü acaba diyorum. Bugün bizi yakalayacaklar mı? Hapse atacaklar mı? Bir daha gün ışığını görebilecek miyim?
İpek, ben dün gece düşündüm. Bizim tek bir çaremiz var.
Ne?
Kaçmak. Kaçalım gidelim buralardan.
Sinan yapamam. Ben gidemem. Ben çakıldım kaldım buraya.
Ya neden, neden? Bizi kimsenin bulamayacağı bir yere gidelim işte. İzimizi kaybettirelim. Mutlu olmaz mısın?
Olur. Çok mutlu olurum. Ben zaten seninle her yere gelirim.
İyi tamam o zaman, daha ne? Gidelim buradan. İpek bak, ben seni böyle görmeye dayanamıyorum. Eğer yakalanırsan, ben de hiçbir şey yapamazsam ben katlanamam buna.
Sinan yapamam. Gelemem. Deren ne olacak? Azra ne olacak? Ben onları yarı yolda bırakamam. Bir söz verdik birbirimize. Ne kadar zamanım kaldıysa ben burada kardeşlerimle, annemle geçirmeliyim. Çok özür dilerim. Sinan, tanımadığım bir numara o olmasın.
Yani şantaj yapacak olsa gizli numaradan arardı. Aç bence.
Tamam. Efendim? Ne? Bir dakika, ne hastanesi, ne kazası? Tamam, geliyorum ben. Hangi hastane? Tamam.
Kim kaza yapmış?
Amcam. Gitmem lazım.